Kanyonun girişinde köprüdeyiz. Keşbükü Köprüsü'nde. Kanyon bu şekilde devam ediyor. Evet, kanyonun uç noktasına geldik. Bundan sonra yürüyüş yapılacak bir alan yok. Yaklaşık olarak köprüden bir 300-350 metre yürüme mesafesi var. Oradan vadinin, kanyon vadinin görüntüsü çok güzel. Kökleri dışarıya çıkmış. Söylemiyorum. Doğaya sahip çıkmayanlar için söylüyorum. Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle beraber Keşbükü Kanyonu'na geldim. Keşbükü Kanyonu Tarsus Çamlıyayla yolu üzerinde yaklaşık olarak 20 kilometre mesafede. Hemen arkamda görüyorsunuz zaten. Biz kanyonun girişinde köprüdeyiz. Keşbükü Köprüsü'nde. Kanyon bu şekilde devam ediyor. Şu taraftan kanyonu üstten göreceğiz. Sonrasında yürüyüş yaparak kanyonu turlayarak sizlere güzel görüntü almaya çalışacağız. Doğa huzur veriyor insana. Kuş sesleri, böcekler, çiçekler. İnsan doğaya geldiğinde huzuru bulabiliyor. Ama maalesef gene ben görüyorum şöyle. Hemen. Bakın yani bu olacak şey değil. Maalesef kirletiyoruz. Sahip çıkmıyoruz. Evet, şöyle muhteşem görüntü. Birazdan şu karşıya geçeceğiz. Hemen şu görmüş olduğunuz karşıda bir yürüyüş yapacağız. Şöyle yukarıya doğru göstereyim.
Keşbükü Köprüsü hemen Kanyon Vadi'nin girişinde. Bu köprü eski bir köprü. Tabi bu herkesin bir hikayesi vardır. Herkesin bir hatırası vardır bu köprüde. Ama tabi artık bu köprü çok da kullanılmıyor. Asıl hemen şöyle karşıda, bakın şurada yeni köprü ve yeni yol oradan devam ediyor. Şuradaki birazdan onun önünden geçeceğiz. Şurada görmüş olduğunuz yer su deposu. Orada bir trafo var. Suyu buradan yukarıya köylere gönderiyor. Sulama amaçlı kullanılıyor. Gerçekten burası kamp yapmak için çok uygun bir yer. Biz de yapalım mı gençler, ne dersiniz? Daha önce burada kamp yapanları duymuştum. Açıkçası ben de kamp için ekipmanlarımı hazırlamaya başladım. Çadırımı hazırladım. Diğerleri tamamlanınca kamp videolarım gelecek. Keşbükü Kanyonu aslında çok da böyle keşfedilmiş bir kanyon değil. Yani çok da keşfedilmesini de istemiyorum. Çünkü burayı turizm amaçlı kullanmaya başlayacak insanlar. O zaman da bu doğal güzelliği kaybolup gidecek. Çünkü bizim insanlarımız biliyorsunuz çok böyle hani doğaya sahip çıkma konusunda iyi değiller, öyle diyelim. Tabii herkes için söylemiyorum. Doğaya sahip çıkmayanlar için söylüyorum. Şimdi az önce bakın hemen göstereyim, kameramı çevireyim. Az önce yukarıdan vadinin görüntüsünü almıştık. Şimdi karşı taraftayız ve vadi boyunca devam edeceğiz.
Doğa sporları açısından yürüyüş yapılacak güzel bir yer. Ama dediğim gibi işte inşallah burası çok fazla insan tarafından keşfedilmez. Çünkü bu özelliğini kaybeder. Bakın şu hemen yukarıdaki oyukları görüyorsunuz. Burası karstik arazi. Akdeniz bölgesinde yaygındır. Eriyebilen kayaçlardır. Şöyle hemen bakın yeşil bir alana geldik. Evet, kanyonun uç noktasına geldik. Bundan sonra yürüyüş yapılacak bir alan yok. Yaklaşık olarak köprüden bir 300-350 metre yürüme mesafesi var. O mesafeden sonra buradan itibaren yürüyüş alanı yok. Bu kanyon aynı şekilde devam ediyor ve Tarsus Barajı'na bu su oradan devam ederek Tarsus Barajı'na dökülüyor. İşte yine bakın bir çınar. Çınar ağacı, evet. Meşe değil, çınar. Yani bu ağacın yaklaşık 100-400 yıllık vardır bu ağacın yaşı. Gövdesinin kalınlığından belli yani. Büyük bir, zaten suyu seven bir ağaçtır. Suyun ne kadar güçlü olduğunu görebiliyorsunuz ki ağaçların kökleri dışarıya çıkmış ve toprak suyla birlikte kaybolup gitmiş. Yine aynı şekilde bakın buradaki ağaç için de geçerli.
Yine bir videomun sonuna geldim. Sizlere Keşbükü Kanyon Vadisi'ni anlatmaya çalıştım. İşte yürüyüş yaptık. Harika görüntüler eşliğinde sizlere kanyonu sunmaya çalıştım. Bu güzel manzaranın, doğanın tadını çıkartın ama sahip çıkın. Mümkün olduğu kadar yerleri kirletmeyin. Çöplerinizi bir poşete koyup hemen girişteki o köprünün oradaki çöp konteynerine atabilirsiniz. Videomuzu beğenin, abone olun, bizlere destek verin. Sizler sayesinde çok daha moralli, çok daha motivasyonlu oluyoruz ve yeni yerleri sizlere anlatmaya çalışıyoruz. 2 haftalık bir süreç var tabii, bir kapanma süreci var. Bu süreci hepimiz evimizde mümkün olduğu kadar izole halde geçirmeye dikkat edin. Yeni yerlerde, yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.